Hanımların Dilinden Gönüllere programımıza hepiniz hoş geldiniz kıymetli izleyicilerimiz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bugünkü konumuz açlığın ve sade yaşamın üstünlüğü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Thümme letus'elunne yevme izin anin na'im. Tekasür suresi 8. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah, sonra o gün elbette size verilen nimetten hesaba çekileceksiniz buyuruyor. Nimet nedir? Nimet bu dünyada kendisinden hoşlanılan, zevk alınan her şeye verilen isimdir. Hayat, sıhhat, afiyet, içilen bir yudum su dahi nimete dahil olmaktadır. Kısaca yeryüzünde nimete sahip olmayan hiçbir varlık yoktur, hiçbir canlı yoktur. O halde kimler hangi nimetten hesaba çekileceklerdir? Allah'ın nimetine karşılık nankörlük yapanlar, bu dünyada sadece yiyip, içip, gezip, eğlenen, kendi nefislerinin arzusunun peşinde olan kafirler ve ibadetlerinde sorumluluklarını yerine getirmeyen fasık müminlerdir. Cenab-ı Allah'ın nimetlerinin hakkıyla Allah'tan geldiğini bilip buna şükreden kişiler kıyamet gününde Allah'ın huzuruna yüzü ak olarak çıkacaklardır. İsra suresi 18. ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, her kim bu çarçabuk geçen dünyayı dilerse ona, yani dilediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını bu dünyada verir, sonra da onu kınanmış ve kovulmuş olarak gireceği cehenneme sokarız buyuruyor. İnsanlardan bazısı sadece bu dünya için çalışıp bu dünya için çaba sarf ederler ve karşılığını da ölmeden bu dünyadan almak isterlerse Allah Teala bu kimselere dilediği kadarını bu dünyada hemen peşin olarak verir. İlk başta yapılan işin karşılığı veya bu dünyada bazı yapılan durumların karşılığını almak hoş gibi görünse de aslında sonu acıklıdır. Çünkü Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetleri onun razı olmayacağı şekilde çirkin, kötü, haram yollarda kullanan kimseler Cenab-ı Allah'ın nimetinin kıymetini bilmez ve ahiret hayatında kendi yaşamlarını kendi elleriyle hazırlamış olurlar. Oysa bütün nimetlerin Allah'tan geldiğini bilen müminler veya bunun farkında olan kişiler Allah Teala'ya hakkıyla şükredip bu dünya hayatının geçici, ahiret hayatının ebedi olduğunun farkına varırlar ve Allah'ın vermiş oldukları nimetleri kullanırlar. Kitabımızın 517. numaralı hadis-i şerifinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmaktadır.
Hiçbir kişi midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet mutlaka çok yiyecekse midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe ve üçte birini de nefese bırakmalıdır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tıka basa doldurulan bir mideyi tehlikeli ve şerli bir kaba benzetmesinin sebebi insan sağlığının yeme içme ile doğrudan alakası olduğundan dolayıdır. Bu dünya hayatını devam ettirebilecek yemek içmekle hayatın gayesini yeme içme haline getirmek arasında büyük fark vardır ki bunu iyi anlamak gerekir. Önemli olan şudur ki kişinin Allah'a kulluk görevini yerine getiremeyecek derecede zayıf düşmesine veya çalıştığı işte güçsüz, takatsiz kalmayacak derecede zayıf düşmesine engel olacak şekilde yememesidir. Bunun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu kişiden kişiye farklılık arz edeceği için midenin üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe ve üçte birini de nefese bırakılması gerektiğini söylemiştir. Hayattaki gayesi sadece yiyip içip gezmek olan bir kişinin aklının ve iradesinin doğru kullanılmayacağı veya kullanması mümkün olmadığı aşikardır. Bunun için tıp kitaplarında yeme içmenin ve sade yaşamın üstünlüğü anlatılmıştır ki İmam Gazali'nin İhya Ulumuddin isimli eserinde az yemenin faydaları ve tokluğun zararları şöyle sıralanmaktadır değerli izleyicilerimiz. Birincisi, açlık anında kalbe ve beyne daha az kan gideceği için düşünme gücü artar, anlayış ve seziş kabiliyeti gelişir diyor İmam Gazali. Sürekli tokluk tembellik doğurur ve kalbi köreltir diyor. Az yemek ve açlık kalp yumuşaklığı ve gönül huzuru sağlar. Allah'ı anmaktan zevk duymayı ve zikri arttırır. İnsan açlık anında daha çok Rabbine yönelir, kulluğunu idrak eder, acizliğinin farkına varır. Allah'a ibadete yönelir, kibir ve gururdan uzak durur diyor. Aç kalan kişi açların, muhtaçların, fakirlerin halini daha iyi anlar. İnsanı her türlü kötülüğe sevk eden nefistir. Nefsi ise harekete geçiren güç ve kuvvettir. Kişinin güç ve kuvvetini alan nokta ise çok yemektir diyor İmam Gazali. Açlık çok uyumayı engeller. Çünkü çok yiyenler çok uyurlar. Çok uyku ise kalbi karartır diyor. Az yemek ibadetlere devamı kolaylaştırır. Ali Ercürcani neden sürekli çorba içtiği sorulduğunda diyor ki ben bir yudum lokmayı çiğneyene kadar Rabbimi defalarca zikrederim, anarım.
Az yemek ve aç kalmak vücudun sağlıklı kalmasına ve bazı organların da tamir edilmesine faydası vardır. Mide hastalıkları, bağırsak rahatsızlıkları, kalp ve damar hastalıklarının birçok sebebi çok yemek olduğunu unutmamamız gerekir. Az yiyen ve açlığa tahammül eden kişi aslında sabretmeyi öğrenir. Az yiyerek geçimini sağlamayı öğrenir. Fakir ve yoksullara dinimiz büyük önem vermiştir, büyük ehemmiyet vermiştir. Fakir ve yoksulların halini ancak aç kalarak anlayabiliriz kıymetli izleyicilerimiz. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, açlığın ve sade yaşamın üstünlüğünü kısaca sizlere anlatmaya çalıştık. Hepiniz Allah'a emanet olunuz, hoşça kalınız, görüşmek dileğiyle.